Merhabalar herkese, nasılsınız bakalım? Uzun zamandır yoktum. Bugün sizlerle şöyle benim de çok sevdiğim bir tatlıyı yapacağız. Kıbrıs tatlısı. Ben hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikli olarak şerbetimizi yapıyoruz. Tenceremizin içerisine suyu ve şekeri alıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan şerbetimizin içerisine bir paket vanilya ekliyoruz. Şerbetim kaynamaya başlayınca birkaç damla limon sıkıyorum ve altını kısıyorum. Kısık ateşte on beş dakika kadar kaynatıyoruz. Tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekerleri öncelikle çırpıyoruz. Yumurtalarımızdan sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Hemen çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekeri iyice çırptıktan sonra içerisine galeta ununu ekliyoruz. Hindistan cevizini ekliyoruz. Ve kabartma tozumuzu ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Bütün malzemeleri güzelce çırptıktan sonra içerisine bir bardak cevizimizi ilave ediyoruz. Şöyle spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcımızı yağladığımız kalıbımıza döküyoruz. Şöyle güzelce yayıyoruz tepsimize. Hamurumuzu tepsimizin her yerine güzelce yaydıktan sonra şimdi artık fırına gönderiyorum. Tatlım fırından çıktı. Şöyle çok da güzel kızardı. Şimdi üzerine hiç bekletmeden şerbetini gezdiriyorum. Tatlımın şerbetini döktükten sonra muhallebisi için tenceremi ocağa alıyorum. Üzerine bir litre süt ilave ediyorum.
Sütümü ilave ettikten sonra şekerini ekliyorum. Nişastasını ekliyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Muhallebimiz kıvamını aldıktan sonra bir paket krem şanti ekleyip iyice çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz muhallebiyi şöyle şerbetini çeken tatlımızın üzerinden gezdiriyoruz. Spatula yardımıyla kremamızı güzelce yayıyoruz. Muhallebesini üzerine güzelce yaydıktan sonra Hindistan cevizi gezdiriyorum her yerine. Şöyle. Daha sonra tatlımı soğumaya bırakacağım. En az iki üç saat kadar dolapta soğusa yeterli olacaktır. Efsane lezzetli oldu. Kesinlikle deneyin diyorum gerçekten. Tadına henüz bakamasam da tadından çok eminim. Herkesin de seveceğini düşünüyorum. Beğenerek ve kaydederek.